Brocanlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün S T O alacağım. Bu aralar bayağı bir hastayım. Hatta koronayım. Bunu YouTube'dakilere açıklamadım ama Discord sunucumuzdaki çoğu kişi biliyor. Yani o yüzden bir süre video gelmezse üzülmenize gerek yok. Şimdi S T O ile bir maç attım, onu koyacağım. Ve bugünlük bu kadar. Biliyorum doğru düzgün videolar atmıyorum. Çünkü hazır videolar atıyordum birkaç haftadır. Çünkü baş ağrısı vardı bende ve dün de ateşlendim. Sonra zaten korona olduğum ortaya çıktı. O kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın brocanlar.